Kim o?
Aç bacı aç, müjde. Bak sana Ali'nden mektup getirdim.
Ah, ne diyorsun? Sahi mi? Alim'den mi? Sen sağ olasın postacı. Ne zamandan beri gözlerim yoldaydı. Çok şükür Allah'ıma.
Sen de sağ ol bacı.
Mektup selam söyle benden sılaya, mektup selam söyle benden sılaya oy. Söyle benim için de eller ağlasın oy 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 oy. Da zalim eller oy oy. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere, gözü yaşlı düştüm gurbet ellere oy. Uzaktır aramızda yollar ağlasın oy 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 oy. Da yıkılası dağlar oy oy.
Ah Alim, ağlamaz olur muyum hiç? Seni unutmadım ki. Gittiğin günden beri gözyaşlarım sel oldu. Göz pınarlarım kurudu ağlaya ağlaya. Unutmadım ki seni ben. Unutmadım Alim.
Eledim buğdayı da seçtim daneyi, eledim buğdayı da seçtim daneyi oy. Bu gönülde sevdim o bir taneyi oy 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 oy. Da zalim eller oy oy. Eğer gurbet ele gider gelmezsem, eğer gurbet ele gider gelmezsem oy. Bana saydırırlar da yedi seneyi oy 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 oy. Da zalim gurbet oy oy.
Alim, Alim benim. Seni, seni yedi sene değil, bütün hayatım boyunca beklerim. Yeter ki sen sağ ol. Sana Allah uzun ömür versin Alim. Alim benim.
Bu nasıl kuşmuş da yuva yapmamış, bu nasıl kuşmuş da yuva yapmamış oy. Yaptığı yuvayı da tamam etmemiş oy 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 oy. Da zalim eller oy oy. Sanki benim derdim bana yetmemiş, sanki benim derdim bana az gelmiş oy. Bir dert desem bana eyledim felek oy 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 oy. Da zalim gurbet oy oy. Sanki benim derdim bana az gelmiş, sanki benim derdim bana yetmezmiş oy. Bir dert desem bana eyledim felek oy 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 oy. Da zalim gurbet oy oy.
Yolladığın mektubunu aldım Alim. Ben de sana yazdım, belirttim halim. Bizi bunca yıl ayıran zalim. Dilerim Mevla'dan iki gözü kör ola.
Yolladım mektubu gelmedi aynı, yolladım mektubu gelmedi aynı oy. Mektubun kaldı da yollar ağlasın oy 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 oy. Da zalim eller oy oy. Zalim gurbet yaktı beni kül etti, zalim gurbet yaktı beni kül etti oy. Bu garip halimi de gören ağlasın oy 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 oy. Da yıkılası dağlar oy oy.
Hasretin derdiyle eridim gün gün. Yeter artık çektiğim zulüm. Benim aklıma da gelince ölüm. Seni bir kerecik görmeden gidemem Alim.
Eledim buğday tükendim ola, eledim buğday tükendim ola oy. Gönülden sevdiğim güzel nice ola oy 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 oy. Da yıkılası dağlar oy oy. Yedi yıldır hasretine yandım, yedi yıldır hasretine yandım oy. Yarım gurbet elde ne der, derim ola oy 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 oy. Da zalim felek oy oy.
Elediğin buğdayın, aşın bana yetti. Senin gurbette oluşun canıma tak etti. Anam, babam, hepsi beni terk etti. Gel Alim, gel, çok oldu. Yedi yıl bitti.
Talan etmiş zalim hoyrat bağımı, talan etmiş zalim hoyrat bağımı oy. Şahin vurmuş viran etmiş yuvamı oy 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 oy. Da zalim felek oy oy. Ben bu yolda göze aldım ölümü, ben bu yolda göze aldım ölümü oy. Bilip de halimi dostlar ağlasın oy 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 oy. Da zalim eller oy oy.